Selam, ben Ta. Bugün kanalın ilk videosunu yapıyoruz. Bu arada diğer ortaklar burada. Gel lan.
Selamun aleyküm.
<laughs> Kalkın lan, şimdi sıra bende. <laughs> İlk videoyu ben çıkıyorum. Hep dışlanıyor amına koyayım. Dur şimdi. Yeni çıktı. Bundan deniyoruz. Yemin ediyorum Egol demeyin, zaten 5 lira bir şey. Allah deniyor valla. Allah. Aman Allah. Oğlum Allah aşkına bak bana. Aga hiç beğenmedim. Böyle bir duruş var. Mangolu. Mango hiç görmedim ben vallahi dondurmada ama deneyelim. Bir de şöyle bir şekli var. İşte gül gibi. Ve deniyoruz. Merak etmeyin. Velet videosu diyeceğiniz de oğlum da küçüğüz. Yani onu söyleyeyim. Aga benlik değil. Ben size o kadar diyeyim. Mango ile ahududu bence hiç uyumamış. Bu arada benim sesim kötü gelebiliyor çünkü şu an mikrofonumuz yok. O yüzden çok özür dilerim. Yani mango ile ahududu hiç uymuyor. Ben size o kadar diyeyim beyler. Aksın ya. Bu arada aslında bu arkası bir saniye. Aslında şuranın arkası yapım hatası. Yoksa neden orada yani çikolata olsun. Arkalar ne konuşuyoruz oğlum size? Bir de beyazlıkları göstereyim şöyle. Beyazlık zaten bildiğiniz yani kaymak. Benim yani çok beğendiğim söylenemez. Yani. Tadı nasıl size söyleyeyim mi? Orman meyveli var ya, aynısı. Ama bu orman meyveli olan değil. Ama üstündeki toplar çok güzel. Renginin farklı olması hoşuma gitti. Güzel olmuş.
Allah. Birazdan zaten kapanış yapacağım. Biliyorum bayağı komik duruyorum şu an ya. Huu. Bu arada kanalda hızlı aboneleşme olacak. Yani şöyle diyeyim GT. Yani çok çabuk 50 takipçi olacağımızı neydi sanıyorum. Ve size yemin ediyorum 50 takipçide yani TikTok'ta fenomen olan bir tane dondurma izleyeceğim, o kadar diyeyim. Yani videoda mesela Egemen ya da Ambar olacak veya ben olacağım. Ama ilk çektiğim video olacağı için bir dahaki videoda benim olacağımı çok sanmıyorum ki. Şuraya değineceğim. Altında şey var. Ya jel gibi bir şey işte, adını unuttum. Jelin tadı galiba çilekli. Arkadan şey işte. Yok beyler pardon, bu ahudududu. Üstündeki şeymiş. Mango. Nereden tam bilmiyorum ama tadı bence mük. Bu arada yakında PP gelecek. Arkadan bağırıyorlar. Neyse beyler, arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Herkes gelsin.
Sen video çek, sikerim ben
<laughs> Gelin.
Amına koyayım, sen video çek. Abi tamam sen çek.
Gel.
Tamam o zaman.
Geldik beynim.
Oğlum ne oluyor? Gel lan sen de. Arkadaşlar video bitti ve bay bay.
Selamünaleyküm.
Bay bay.
Ya.